Hoş geldiniz arkadaşlar. Kadro solda Kızıl Afet Boşluk. Ortada sakallı amcamız Koa ve sağda da Palamüco.
Yavrum.
Buyursunlar. Ne yapacaktık biz?
Palamiço derler benim adıma vay vay. Hadi. Oğlum amma çok köfte var.
Yalnız bir şey diyeceğim. Evi nasıl o gaza gelip bir anda el birliğiyle adam ettik.
Ev bir şey söyleyeyim mi? Eskisinden daha iyi oldu biliyor musun?
Aferin lan bize. Vallahi aferin lan bize. Hak ettik aferini.
Odun varsa ateşi bir harlayın gençler.
Bak yakıt kasası bu. Yakıt kasası bu.
Ben dur. Evet.
Odun var mı içinde?
Kömür vardır.
Odun bulamazsa tezek vardır. Tezek yapın.
Bu ne lan pasta? <laughs> Yani.
Ne pastası?
Tamam daha harlama, sabah oldu.
Ya dur ay, kıştayız.
Ama sıcaklık için de gerekiyor ya.
Tamam ama sabah oldu olsun. Yeter o.
Samanımız yok. Neyse.
Hi guys. Kozi, iyi yayınlar Panda Familyası. Koayla ah ah.
Ne kolay.
Koayla StarCraft 2 çeker misiniz?
Ha, vallahi ben çekerim ne zaman istersen.
Wolf. Yani işte bir gün belki Koa'nın kanalında böyle bir sürpriz bir şeyler yapabiliriz ya. Mahut hoş geldin tekrardan. Ha bir de şey demiş. Wolf Among Us veya Transistor. Ha yok. Yok. Ya Wolf Among Us'ı oynayacağım da seriye dönmez o zaten Grim Fandango var. Ben eski usul şeyleri, adventure'ları seviyorum. Mahut'u da yazayım şöyle. Evet, Boşluk.
Ben tuzakları yerleştiriyorum.
Hani
Yeni 8 tane tuzak yaptım. Siz oyuna gidene kadar 8 tane tuzak yaptım ben.
Hayır, planımız amacımız neydi? Onun için ben şey yaptım.
Ha, onu ben bilmiyorum.
Ne? Ya serbest takılacaksak çünkü ben gene keşfe çıkayım şu şeyi.
Bir dakika bir saniye. Samanımız yok.
Sazlık top.
Bir saniye.
Hah bana onu de.
Samanımız yok. Kış yaza hazır değiliz.
sen buraya daha fazla tuzak koysan abi.
Koydum 8 tane koydum.
Saman bende 34 tane var. Ya Walrus Walrus
Aynen
Aa,
bulursam
Walrus yerini biliyor musunuz abi? Siz çok fazla şey açtınız, harita açtınız.
ben bir bakayım haritada, dur dur.
Haritayı bir incelesene zoomlayıp teker teker şöyle bir dikkatli bir incele.
sapım yok. Sapım yok tamam.
Param yok. Çık çık çık. Pulum yok. Çık çık çık. Varsın olmasın hiç ziyanı yok. Çık çık çık. Hasretim. Şık şık şık. Devamını bilmiyorum. Şık şık şık. Şu neydi? Ha şu başladığımız yer. La lay lay.
Şimdi şey yapacaktım ben.
Şık şık şık. La lay lay.
Bu ateşi söndürme binasının adı neydi?
Hacı o ne bilmem. Bu arada şu çakal çükellerin olduğu yerde acayip bir şeyler olabilir.
Ha, Ice bilmem ne.
Ben oraya girmek istiyorum ya. Bir gireyim mi?
Ha, iki tane şey lazım. Gears lazım.
Electrical Bulldogs. Ha.
Gears lazım.
Gears.
Gears.
Evet.
Gears nerede vardı ya? Sanki sağ üstte mi vardı at adamlar? Şövalyeler.
Gears lazım.
At adam dedim ama.
At adam. Atın oğlu.
At.
Atın oğlu Esteban.
<gasps>
At, at, avrat.
Çok anlat.
Bak üçünü sayıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki çokonatın lezzeti bir başka. Ice Flingomatic abi.
Aga ben şey yapayım. Ben tamam, ben gideyim bulurum. Böyle bulamadım ya. Aksiyon adamıyım ben. Bu arada şu buzları biriniz kırsın. Bir sürü buzumuz var artık.
Tamam.
Yemek derdimiz yok. Değil mi?
Aynen, aynen.
Ben gidiyorum, ben buluruz bir şeyler ya.
Sapım yok.
Dragonfly. Şu Dragonfly muhabbeti, bir yaratıklar var. Ben 2-3 tür gidiyorum. Siz gördünüz mü hiç o yaratıkları?
O yaratıklar galiba böyle boss gibi bir şey abi. Hani onlara girsek
Ya ha. Yok bir şey de yapamıyoruz da hani gideyim keşfedeyim şey yapayım diye dedim ben.
Ne olacak?
Ogi Reis aleykümselam, hoş geldin.
Ay.
Are you oruç? It's too late. Çok geç. Witcher'ı yok. Witcher'ı ben PlayStation'da oynuyorum abi. Bu yeni çıkan oyunları yani çoğunu ben PlayStation'da oynuyorum arkadaşlar. Yayınları da öyle hani işte Far Cry olsun, Dying Light olsun, Metro olsun, şudur budur.
Ateşi körükleyecek odunu nerede bulacaktım? Yok.
Başıma bir şey... Ben bu geceyi dışarıda geçireceğim yalnız, haberiniz olsun ha.
emin misin?
Evet abi, yani şu şeyleri nasıl söyleyeyim?
Boşluk.
Yayına bakabilirseniz şöyle göstereceğim size.
Hı-hı.
Şurayı keşfetmem lazım. Ben buraya dalacağım ya. Burada çakallar, çükeller, kurtlar var.
Bu arada üzerinde taş var. Tırnak neydi o? Tırmık mıydı? Tırnak. Tırnak mıydı? Neydi o? Yeri söktüğün şey zeminin adı neydi?
Tırmık. Tırpan.
Tırmık. Ne işi var?
Ha. Ya ne bileyim oğlum.
O.
Ne işi var?
Kullanmışızdır kalmıştır, ben de bilmiyorum. Şimdi çok geç artık, dönemem. Envanterde yer var, bir şey olmaz. Sana lazım mı acil?
Yok değil, bana lazım değil de.
O. Bilim makinesi buldum lan. Ne ara ne yapmışız biz buralarda ya?
Aa!
Ne oldu lan gene?
800-900 tane arkadaş.
Çokmuş o yalnız ya.
Hindu var.
Oğlum hep o bende var.
Sırt çantası lazım ya. Ha, tamam burada varmış.
Evet. Şimdi.
Geldim mi acaba ya? Geldim. Heykel falan var. Aa, atlar buradadır ha kesin. Hey, hava kararıyor ama. Ama hava kararıyor. Guys, this is hava kararıyor. Yumurta var burada. Bence çok sakat bir yerde iş yapıyorum ama neyse, yapacak bir şey yok. Hacı bu yumurtaların dibine kuruldum ben.
Oh my god.
<laughs> Oy my god.
Oy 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 oy.
Ne oldu Boşluk?
Ya elimdeki şey bitti. Spear niye yokmuş bende ya?
Niye yokmuş? Söyle bakalım.
Spear niye yokmuş? Sap ver sap. Sapım var mı?
Sapım yok.
Ulan hiç de bir şeyim yok ha. Neyse şöyle çakal çükerlik yaparım. Bununla yakarım. Pratik zeka. Bak o tırmık nasıl işe yarıyor şimdi, hayat kurtarıyor. Görüyor musun?
Yayın bedava.
Harala gürele. Oh! Harladım da ateşi mis. Şu yumurtayı incelemeye gidiyorum ben. National Geographic. Soran olursa National Geographic dersiniz. Muz. Muz şey değil miydi ya? Muz.
Geyik.
Geyik. Şey boynu şeyli geyik işte.
Aha. Evet.
Evet. Ne olmuş ona?
Onun yumurtasıymış bu.
Ne olmuş? Oo.
Ama yumurtada elektrik var.
Aa,
Dokununca bir şey oluyor mu lan?
ondan ördekli mördekli bir şey çıkıyor galiba.
Bir dakika. Aa, bilgiler var. Rockçu demiş ki Kua ve Boşluk liderimize selamlar. Bu arada eyvallah Rockçu, yüksek yollamışsın. Bir de geçen hafta Kua için dediklerimi yanlış anladın. Seviyorum Kua'yı. Sadece yüzünü canlı görmeye alışamadım. Yoksa yayınları on numara. Ha. Tamam. Hatırlıyor musun o muhabbeti?
Aynen aynen hatırlıyorum.
Tamam, iletmiş oldum. Flyly diyor ki iyi yayınlar Panda kardeş. Kışın kapatın şu yangın söndürme makinesini, bitiyor. O demiş, şarjı ya da şeyi. Haberiniz olsun.
Aynen.
Kapatayım. Şarjımı.
Ya ne bileyim, kışın bitiyor o dediğine göre bir şarjı marjı bir şey var yani. Var mı öyle bir şeyi?
Bilmiyorum.
Muhtemelen vardır. Elektrikli alet çünkü.
Yakıyor sonuçta yani.
Boşluk her şeyi her yere koymuşsun yine ya. Her şey her yerde.
Ya bu
Bu kuşu nasıl vuracağım ben? Vursana şu kuşa. Öldürsene.
Hangi kuşu?
Şurada siyah kartal. Ha, tamam, teşekkür ederim.
arada ekranda gözüküyor değil mi? Nereye okuyorsun değil mi? Gözüküyor, açık T-Notifier. Şey ya, bu nasıl kır... Bunu arkadaşlar. Makedonya'yı severim. Süper cookie. Eyvallah. İyi seyirler. Boss yumurtası da kırılmıyor mu yani? Özetle ben bu yumurtaya bir şey yapamıyor muyum? Onu diyeyim bana.
Biz mi?
Yok şey, chat ediyorum ya. Sizin bilginiz var mı?
Yok.
Kırabiliyor muyum bunu?
<laughs>
<laughs> Ne artistik yapıyorsunuz oğlum o zaman falan.
Yok.
Ben ne bileyim. Ona göre cevap.
Aa Anatolian hoş geldin sen de. Dragonfly'a fazla yaklaşma, 2-3 vuruş. Yas. Rahat olaşan. Biz kimleri atlattık? You know?
Sen bizi tanımamışsın.
Sen aslında bizi tanıyorsun. Bayağıdır izliyorsun ya. Rahat ol. Her şey Hindi git buradan. Her şey kontrol altında. Ama balyoz. Aa balyoz. Ulan herkes balyoz diyor. Balyoz yapma.
Ağaç kesmeye gidiyorum. Bir 30-40 tane. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ne yapacaksın onlarla?
Ananın! Canım gitti lan.
Hop!
Canım gitti arkadaşlar ya.
Adamın canı gidiyor. Sizin yaptığınız şey iş mi?
Oğlum benim... Lan! Manyağa bağladım. Mazoşist oldum. Aha kırdım.
Biraz öyle oldu.
Ana! Bu ne lan? Aa! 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 Ne oluyor?
Öldü.
Lan!
Öldü.
Tuna iyi miyiz?
Aa, bir de Şirin'e benziyordu. Aa! Oğlum acayip bir şeyler oldu. İmdat! Lan ne oluyor? Git Tazmanya canavarı.
Hmm.
Oğlum acayip bir şey oluyor burada. Vallahi bak.
Gördüm. Gördüm. Onlar kim? Yeni Hayır.
Kilimcinin Ahmet. Ne bileyim oğlum ben.
Yeni arkadaşlarım mı geldi?
Şu an ben de bakıyorum.
Aa!
O ne ya? Allah kahretmesin.
O ne lan?
Ben bunlarla dans ederim sabaha kadar da.
Onlar da
Tazmanya canavarı gibi diyor biri.
evet zaten öyle bak, döndü döndü döndü. Oha!
Oha lan, yıldırım çakıyor.
Oha!
Ne oluyor? Tuna ne yapıyorsun?
Nasıl lan?
Ben özür dilerim, bilmiyorum ben.
Tuna ne yapıyorsun?
Ya balyozla dediler, ben de yaptım. Oğlum bırakmıyor da peşimi, zırhı giyinmem lazım. Canım yanacak. Ah, kurtların oraya girdim. Guys, guys, no!
Lan ne oluyor?
Yeah, oh yeah. Bir daha yıldırım çakıyor oğlum, ne yap? Tuna.
Hacılar özür dilerim. Vurma lan. Zırh ver. Bırakmıyor peşimi.
Allah'ım sana geliyorum.
Tamam, tamam, her şey sakin. Tamam. Aha, birbirinize girin. Oh be. Bakayım nasıl bir şey ya. Kesti lan direkt. Sonra aptallaşıyor bir süre ha. Aa, eti de yedi. Tam ne kadar National Geographic bir erkek.
Etleri yedirme, etleri yedirme. Ne kadar.
İnanılmaz.
<laughs>
Anladım. Burayı daha sakin şey yapacağım. Tekrar zırhımı, montumu giyineyim. Ateş için neyim eksik? Hiçbir şeyim yok ki. Hemen odun kesmem lazım. Bir dakika. Lan baltayı. Benim rengim soldu ya.
Senin evet bir beyazlaştın sen. Ne oldu?
Bana ne oldu?
Hastalandın galiba.
İşte biz de onu soruyoruz. Ne olmuş suratına?
Hakikaten ama ya. Ne olmuş benim suratıma?
Böyle tövbe estağfurullah bir şey mi?
Yani böyle acayip bir şey olmuş suratına senin ha.
Onları öldür, AK-47 çıkıyor. Spreylerim, kral spreylerim. Şimdi o Tazmanya canavarlarından uzak durarak at keseceğim değil mi Gears için?
Evet.
Ama kurtlardan da uzak durmam lazım.
Evet.
Tamam, yaparım. Kaz yavrularını vurursan ağlamaya başlıyorlar. Yağmur yağabilir ya da anneleri geliyor.
Anneleri gelmesin.
Ha. Kurtlar. Akıllı olun lan. Burayı bir gezelim. Wormhole var. Lav var mesela. Bu ne? Tumbleweed.
Oh yeah! Oh!
Ne oluyor lan?
Çalı çırpı çıktı içinden.
Abi sürekli bir şeyler oluyor bir yerlerde.
Mama var. Anam yanıyor. Aa, bunun yanında ısınırım ama teknik. Aa, yanıyorum.
Nasıl bir şey ya? Ama ısınıyor muyum acaba bunun yanında?
Ölmeyin ya. Ne olur ölmeyin.
Dur, 6 tane örümcek var. Dur. 8 oldu.
Abi sen onları alırsın ya. Alırsın. Zırhını al.
Abi 8 9 zırhım yok.
Bu mamanın yanında...
115. Oğlum bu ne lan?
Ne oluyor be?
Git 9 tane sarılar da açayım. Görkem.
Kim saldırıyor lan size?
Şiyan.
Ay bu ne? Bu ne? İğrenç.
Ben evde iş yapıyorum.
Ben ne yaptım? Özür dilerim, çıkıyorum buradan. Bu ne lan?
Allah'ım ne oldu?
İğrenç, bakamıyorum da. Of. Ah! Vuruyor. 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 Vurma. Vurma. Ne oluyor lan? Tamam, çok yanlış yere gelmişim. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Yanlış yere gelmişim ben. Ben çok yanlış bir şey yapmışım. Burada ceset var lan. Başkasının cesedi var ya. Anne.
Başkasının dediğim bizimdir.
Yok, bizim değil. Bunlar bizim değil. Emin ol bizim değil bunlar.
Kötü mü hoca o zaman?
Allah Allah.
Yok lan, bizim değil yani. Anla işte. Bizden değil. Oyuncunun değil.
Ha, o zaman bizden değil.
<laughs> Okey boşluk.
Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum abi. Ah! Ay, ay yapma.
Abi yine çakıyor.
Yine çakıyor şimşek. Bu ne abi?
Tamam tamam, çıkıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi çıkıyorum. Özür dilerim. Lan hava kararıyor ya. Meşalem yok. Game over. Hemen. La bırak. Lan saldırma oğlum, saldırma. Hırt.
O. Gel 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 gel. Topla topla gel. Topla gel. Topla gel. Gel buraya.
Nereye?
Yok, örümceğe diyor. Hop. Gece oldu.
Oh, ben biraz şu ateşlerde mecbur şöyle bir yayılayım.
Aa, hayır, yanıyor, üşüyorum. Ateş var mı evde? Evde ateş var mı? Hadi.
Tabii ki seni bekliyor sıcacık.
Ah canım, sen var ya mükemmel bir sakallı dedesin.
Ben şimdi mükemmel bir sakal.
Şimdi ben buraya girdim diye sizin orada bir şeyler mi oldu?
Evet.
Evet.
Aranızda kayıt alan var mıydı bu anları?
Evet.
Güzel. Koa, sen de o olan biteni sonra kendi kanalından versene. Merak ettim.
Tamam.
Ama ölmem dedim.
Bu ne lan?
Arkadaşlar demedim mi?
Ama biraz dedi.
Ölmem. Ölmem.
Çekil lan.
Bak şu ikincisi, ikinci sandık zırh savaş sandığı, tamam mı?
E tamam, birinci ne? Orada şeyler vardı.
O birincisi yakıt.
Heliksel.
Onlar üstümde, onlar için sağlık kutusu yapacağım şimdi. Ecza dolabı.
Estağfurullah. Tamam da onu yap da taşla şey yapacaksın. Taş, kül.
Tabii tabii onları ecza dolabına saklayacağız şimdi, dur.
Adam düzenlemiş buraya. Baksana, yangın şemsiyeler.
Düzen aynen.
Ben bu yoldan...
Arkanızdan topluyorum ya.
Adam buraya da düzenlemiş. Bakayım kozalakları da buraya koyayım o zaman.
Tamam bas.
Onu düzenlemişse. Şeyler nerede? Yün kıyafeti buradaydı.
Ay,
Şimdi sakin sakin eve geri dönüyorum abi.
kıyafetler burada bak.
Benim canımı yükseltmem lazım da healing salve'leri nerededir?
Üstümde şu an. Al.
Ha.
Ben oraya bir tekrar girmem. Oradaki Gears muhabbetini unutun bu arada.
Healing salve'leri ver abi geri. Hayır yapma. Yapma yapma. Healing salve'leri yapma. Uyu.
Uyu mu?
Tabii abi. Uyuyunca hayatın artıyor.
Aç. Ha, tamam. Al o zaman.
Görüşürüz.
O dediğim gibi oradaki Gears muhabbetini unutun. Oraya girilmez.
Gears topla lazım. Gears lazım. Gears. Yangın çıkması makinesini yapmak için 2 tane Gears lazım. Kesin topla.
Yani
Kanka Gears lazım da nasıl alayım ben o Gears oradan? Ortamı bir görsen.
bir şekilde.
Bana ne oğlum, sen ortam çocuğusun şimdi.
<laughs>
Oh boy. Tamam bir bakayım madem ortam çocuğuyuz.
Ortam çocuğu ifadesini duymayalı uzun yıllar oldu.
Şurada tamam ha. Şurada. Aslında burada değildi o zaman şeyler. Buradaydı. Akazek. Demiş ki Call of Cthulhu ne oldu? Çekeceğim oynayacağız dedin. Birader geliyor. Akazek. Yani inşallah şey yapacağım. Bir iki gün kalırsa bir gün ya 3-4 saatte oynatacağım, oraya tekrar getireceğim, merak etmeyin. Ya zırhım yok. Neyse ata vurkaç yaparak alamam ki.
Zırhın yoksa geri gel abi. Şimdi ölürsen daha büyük sıkıntı.
Yok tamam tamam. Her şey, everything is under control of Mother Russia. Okay.
Mother Russia.
Mother Russia, I got it. I got it guys.
Batraklar.
O 70 bin olmuşuz.
Olduk mu?
Chat'te onları görüyorum.
Harika.
Vallahi harikasınız arkadaşlar.
Güzel. Ben gidiyorum.
70 bin olduk ve boşluk gidiyor.
70 bin iş.
70 bin olduğumuz için boşluk geliyor.
Evet, 70 bin oldu. Gidelim artık. Burada ne duracağım? 70 bin kişi var.
Aa ulan ben cüco kaldım ya la. Cüco halimle girsem ne olur ki cüce hayitle?
Sence ne olur? Bir tahmin et.
Bence pek hayırlı olmaz at. Ata ama
Zırhsız cüco.
zırh yapacağım, zırhsız dalamam ya. Şu boşluğun miğferi var. O belki şey yapar.
İşte altın ve taş lazım onun için. Altın.
Asalar nerede boşluk?
Dur.
Asalar mı? Ya karışık her yerde var.
İşte onlar çok yayıntı, onları düzeltirim şu an. Ay ev hanımı gibi bütün gün evde.
Yemeğim yok.
<laughs>
Çıkın.
Vallahi ay.
Ne yaptı?
Aa, kalbim temiz. Kalbim temiz. Lay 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 lay.
Ne oldu?
Yerde ne buldum boşluk, tahmin et.
Z.
He zırh. İki tane Gears buldum. Vallahi billahi.
Harbi mi diyorsun?
Aha!
Abim diyor.
Ya! Ya!
İşte yine bir ağlayan panda. Aa, yanlış yol.
Ya Allah'ın kitabını git ya.
Tamam bunlar halloldu.
Zırhım yok.
Her şeyi düzelttim. Of çok düzgün oldu şu an ev ya.
Oğlum ne?
Aşırı düzgün oldu.
Oo, dur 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 dur.
Ya abi git ya.
Oha o iskelet ne istiyor? Ha.
Lan oğlum arayı açtım, gitsene kitapsız. La... Aha gerizekalı mal, bakkala yolladım yavrum benim.
Tuna bence sen eve dön artık. Ne dersin?
İşte eve dönmeye çalışıyorum da Hafız. Manyak bir tane saydek var. Peşimde sürekli.
Eyvah.
Yazı hazırlamamız lazım arkadaşlar.
Galiba sen
Ya Allah'ım yarabbim lan!
Panda ne topladın?
Ya ben anlamadım bu manyak niye bana taktı, bildiğin saydek.
Galiba yavruların tehdit altında olduğunu hissetti yavrularının.
Dönüp aptallaşıyor. Aha! Ha hadi bakkala. Tamam çözdüm ben bu sırrı ya. Ama bir koyarsa indirir diye tahmin ediyorum. Aha bıraktı peşime. Ya yok Allah'ım manyağa bak. Git lan buradan.
Oo, vurma!
Yalnız bu eve kadar gelirse <laughs> öyle bir ufak sıkıntımız olabilir ha.
Yok öyle bir dünya.
İşte
Şeyler var.
O zaman boşluk gel hazırlanıyoruz. Evde alacağız bunu.
size misafir getiriyorum.
Niye eve geliyorsun? Burada kazık koydum ben.
Tamam tuzaklara gideriz.
Size misafir getiriyorum, haberiniz olsun.
Tuzaklara tuzaklara.
Kazıklara git.
Tuna direkt tuzaklara.
Kazık kazık. Direkt kazık.
Gördüğünüzde birazcık şaşırabilirsiniz.
Ben buz kırıyorum abi.
Kır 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 kır.
Ulan suya düşsene lan. Sersemleyince öldür. Ya ben garantiye alayım işi de.
Sen bize getir onu bize.
Evet. Zırhım yok, bir şeyim yok ve cücahitim arkadaşlar. Hani mücahit olsam sıkıntı yok. Şimdi boşluk, kızıl afet boşluk.
Dur tuzaklarda örümcekler.
Geldi. Geldi.
Hayır bana lan!
Geldi. Sersemleyince vuracaksınız arkadaşlar.
Nasıl sensin? Bir dakika ben.
O benim peşimde.
Oğlum!
<laughs> Abi boşluk öldür şunu.
Kafama!
Lan.
Abi örümcekle uğraşıyorum.
Ya ne örümceği, ördek var, kaz var evimizde.
Tuna!
Ya abi.
Tuna! Tuna bak hemen.
Aha eve giriyor, eve girdi, eve girdi.
Tuna önümde. Bak zırh burada. Gel burada zırh var.
Dal, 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 boşluk dal, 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 dal. Zırhım yok benim, dal, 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 dal.
Bırak hallettik işte, bu mu? Problem, bütün problem bu mu ya? Çekil ya.
Ne düştü ne düştü ne düştü?
Yürü git lan. Bütün problem bu. Yürü git.
Bu düştü. Yere atıyorum. Bir de bu düştü. Bir tane de et düştü. Şunlar düştü. Yani sen problem diye bana eve getirdin, problem bu mu ya?
Ne düştü ya?
Sabahtan beri bundan. Lan yere bıraktım, görmüyor musun?
Ha.
Ulan dua et müco oldum da ben öldürdüm. Problem bu muymuş? Bağırıyoruz burada, dizi film gibisiniz, kaçırmadan izliyorum. İsviçre'den selamlar demiş. Alpov Gano. Teşekkürler dostum, iyi seyirler.
Hoş geldin.
Allah'tan boşluk var. Boşluk olmasa ne olacağız bilmiyorum.
Hiç.
İnanılmaz ya.
Aynen.
Al gears'larını boşluk efendi.
Bu sağlık.
Al, o kadar ağlıyordun. Buldum sana.
Aferin. Girsen şeyin girsene Hinikselde nereye koyacağım bunları?
Tuna
Ha.
Sağlık.
bak sana göstereyim. Şu ikinci sandık var ya.
Evet abi.
Bir aç içini gör. Hani şey savaş şeyleri orada.
Oo bebeğim, hemen oradan bir mızrak çekeyim ben kendime.
Hazırla.
Bir de zırh çekeyim.
Bak ecza dolabı da şu.
Harikasınız. Hangisi?
Şu.
Hangisi?
Şu.
Evet, mezarda olur musun? Tamam.
Aa güzel. O zaman ben yatıyorum.
Hadi.
Hak ettim galiba değil mi?
Hak ettin.
Hak ettim. Şimdi bir dakika.
Oh. Abi annesi gelecek misafirliğe sakın ha.
Onun bir de annesi mi var ya?
Mother is coming, you know nothing. İleride olacaklar canınızı yakacak. Yok canım.
Sen orada ne yapıyorsun?
Yok öyle bir şey.
Ben bir şey yapmadım abi.
Hayır bizimkine söyle.
<laughs> Annesi gelirse öyle diyeceğim. Ben bir şey yapmadım abi diyeceğim. Kendi geldi. Ateşe gelen var, ateşe gelen var.
Annesi abi dersen
Ateş çalacak, ateş çalacak. Çaldı çalıyor, çaldı çalıyor.
Çalsın ya. Ben bırakır mıyım onu? Neyse. Bu yaprak ne işe yarıyor? Yeniyor mu bu?
o kesin kullanılıyordur bir şey craftında ama.
Nereye koyayım ki onu? Şu sandığa atayım bari. Neyse attım.
Ben de kalksam mı artık? Kalkayım ben de ya. Akıl sağlığı.
Biraz dur. Biraz, ah, bak.
Yo yo tamam, enerji akıl sağlığı tavana çaktı.
Tamam. Neyse.
Tamam.
Karnım aç bedi ya. Hani yemek? Hani yemek?
Yemek pişir.
Pan şeyde yapıyorum.
Yapıyor musun?
Hadi hadi. Ya buzları koy, buzları. Biz etleri koyduk, sen buzları koy. Lan salatayı da ben yapacağım.
Ya arkadaş alt üstü et koydun lan tencereye. Pis herif.
Et
Ben bu buzları toplayana kadar anam ağladı. Haberin var mı senin?
Ay.
etin kilosu kaç para sen biliyor musun?
Çok pahalı ya.
Bu arada bilmiyorum. En son ne zaman et aldığımı hatırlamıyorum. Ankara'da anama aldıysam almışımdır yani.
Benim bildiğim en son, yani son takip ettiğimde 26 lira civarındaydı.
42 42. Kıymanın kilosu 42 lira.
Vay be.
True story. Şimdi balyoz malyoz. Lan bir daha saldırmayacağım ya. Ben seyirci kır, kır deyince balyozda yani kırdım, sonra olaylar oldu işte.
Kırdın, kırdın mı?
<laughs> Bunlar ben o balyozda yumurtayı kırınca oldu.
Ben seyircilerin bizim iyiliğimizi istediğini <laughs> düşünmemeye başladım.
Yani aslında benim de hatam. Ben bu kırılmıyor mu diye sormuş da olabilirim yani şimdi. Onlar da balyozla kırılıyor dediyse ortak bir şey olabilir. 50-50 suçlu olabiliriz.
Hadi örümceğe dalalım mı? Kraliçe örümceği.
Oo, 2918 kişi.
Şimdi ben üzerimdeki fazlalıkları o zaman yavaş yavaş şey yapayım değil mi?
Ha taşı at. Taşı at. Taş, büyük taşlar var. Miğfer şapkası var.
İnsan şapkasını.
Miğfer dibi savunması mesela.
Değil mi o? Miğfer şapkası. %22 değil mi abi? Onu tamir etsene şeyden, sandıktan. 3 tane kozalağı at. Yaprak şey yok mu bu şey kağıdı? Neydi lan o?
Vay vır vır ne hepsine yetiştin ya, bravo. De ışık yok.
Görüyorum.
Şu ışığı bir harlasak, bir kömürümüz var mı kömürcü?
Gerek yok.
Ha sabah oldu, tamam tamam.
Sabah oluyor ya. Ne gerek var şimdi? Bırak çalsın.
He çalsın. Tamam çalsın.
Bırak çalsın diye.
Al çalsın ya.
Ben rahatım kanka.
Ben de rahatım.
Ne oldu? Hani atar yaptın çalsaydı.
Oo.
Çalsaydı. Çalsaydı işte, ben onu diyorum. Çalamadı işte salak.
<laughs>
Şimdi buz şeyini makinesini buz maşini buraya yapacağım. Tamam, ya bu sandıkları buraya yapsam şu çadırı görüyor bak, çadırı görüyor.
Emin misin? Bak şuraya doğru yapmak isteyebilirsin boşluk. Şöyle.
Ama oraya yaparsam bir dakika.
Buraya yaparsan
Oo.
Buraya yaparsam evet.
şöyle bak şurayı böyle komple burayı alır.
Aynen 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 oraya alıyor, komple alıyor.
Ama çadırları almayacak.
Çadırlar almayacak. Neyse çadırlar yansın sen.
Olsun. Çadırları söndürürüz.
Söndü. Aynen hocam.
Elimizle söndürürüz onları.
Tamam.
Yaptım buraya. Hadi görüşürüz.
Ben envanteri biraz toparladım. Chester'da falan dedim kozalaklar şunlar bunlar.
Oha! Ne oluyor lan, buz attı.
Bunları Chester'a atıyorum ya. Buradan sonra dağıtırız. Tırmık mırmık. Yok tırmık dursun. Onu kullanıyorum. Balyoz. Daha bir şey kırmaya niyetim yok uzunca bir süre. Silah yedek silah olarak dursun.
Şimdi
Kazma dursun. Saman, taşlar dursun. Odunlar dursun.
Bir iki söndürme makinesi daha yapalım boşluk ya.
Evet, göreve hazırım.
chest lazım.
Ne lazım?
Chest lazım.
Anlamıyorum.
Chest şey lazım. Chest neydi o şeyin bu demin buldu getirdi ya.
Nasıl? 3 yumurtadan birinde kırılmayan balta var demişler. Doğru mudur ki lan?
Doğru olsa bile şu an bizim ona ihtiyacımız var mı? Asıl soru o.
Ama kırılmayan balta dediğin nasıl bir şey acaba?
Şimdi yok öyle bir şey, yalan. Bir piggyback yapabilirsin ama sen kullanmıyorsun, gerek yok. Ya size hazırlık için siesta uyku yeri yapabilirsin. Çok basit o. Başka ha şundan.
Ya herkes anası geliyor diyor. Tam trollmüş, öyle bir şey yokmuş. Neyse ben o sırada boş durmayayım. Sap saman toplayayım. Annesi geliyor deyip duruyorlar ya.
Ha, gears lazım. Hala gears lazım.
Yok deve artık.
Hala mı?
Çüş affedersin ama.
Ama doğru söylüyor ya.
Ama doğru.
Anam ağladı oğlum benim oradan sağ çıkana kadar. Nereden bulayım ben sana?
Bana bak. Bana bak. Bana bak. En çok bana bakacaksın. Ben burada saksı değilim.
İyi de güzel kardeşim. Ya o, bir görseydin orası mahşer yeri. Yani çıkmak vallahi şey tamamen şans işi.
Ağlayacaksan oynamayalım.
Ya ne ağlayacağım? Allah Allah. Tamam bulacağım. Kaç tane lazım?
Bir 10 tane getir işte.
Şu 10 tane Gears.
Evet.
Senin babayın robot fabrikası mı var?
Yani sana 10 tane getir.
Nereden bulayım ben sana 10 tane Gears?
Bulacaksın, ben ilgilendirmez.
La. <laughs> Tamam dur bakayım.
Bak diyor ki tiki fur, tiki fur, tiki fur. Pardon, tiki. Bu ne lan tiki fur? Bu ne abi ya? 90 tane yün istiyor. Yün mü lan bu, bir dakika. Tiki fur istiyor 90 tane. Bu ne?
Ne tikisi oğlum?
Vallahi öyle diyor. Şimdi
Ya nerede buluruz ki robot? At.
avrat. Neyse ben şeye gidiyorum. Aç mıyım ben? Aç değilim galiba. Ama bir köfte çakayım.
Atlık bir yer yok ya.
Arkadaşlar ocakta yemek kalmamış lan. Bir kere de yemek koyun şu ocağa ya. Lan bu hepsini yiyorsunuz lan.
Ben bulaşıkları yıkadım anne.
Lan bu da şıktırıyor.
Tuna evde misin?
Yakınım.
Yakınsan gelsene, bir şey göstereceğim hızlı.
Bu arada yok abi, şey yok. Yok.
Eve bir hemen eve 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 eve.
At yok. Geliyorum. At yok.
Geldin mi?
Geliyorum abi, çok az kaldı. Hah, geldim.
Heh gel.
Oh yeah!
Yukarı gel.
Ne oluyor lan? Manyak.
Bak şimdi. Tuna.
Hah.
Bak şimdi. Bunu daha önce gördüğünü zannetmiyorum. Şuradaki tabelaya tıklasana.
Nasıl yani? Aa! Nasıl lan?
Ya.
Aa! Görüyor musunuz arkadaşlar? Hatıra ormanımız. Tabii bir süredir ilgilenemiyoruz canımızın derdinden ama tabii ki devam edeceğiz buna. Aa, ne güzel lan.
Tabelalara istediğimizi yazabiliyoruz artık.
Aa evet, o yeni geldi. Hayırlı uğurlu olsun.
Aa, çok güzel ya. Vallahi çok mutlu oldum şimdi. Ben sabaha kadar buna tıklarım.
Aa.
Yalnız ben buraya bu şey esprisini de yaparım ha. Onu da söyleyeyim.
No no no.
Yok, buraya değil. Evin bir köşesine bunu yazan tosunu yaparım. Yapacağım onu. Yapacak bir şey yok. Evet, hava karardı. Siz rahattasınız galiba.
Hayır, ben 8 tane